Gelelim mi? Yunus.
Köpekler kapalı mı?
Mehmet amca.
Köpeklerini yukarı kapattım ben. Gel.
Ne yapıyor ya?
Gel gel.
Ne?
Röportaj yapıyoruz gel.
Ben sana ver.
Ha, iyi, gel gel. Ne
Burada mısın Mehmet amca?
Burası İzmir.
İzmir'desin.
Doğma büyüme İzmir.
Eyvallah.
Hatay'da.
Bu Eşrefpaşa falan çok takılmışsındır.
Çok. Çok eski. Çocukluğum bile burada geçti sayılır yani.
Eyvallah. Benim bu şeyi merak ediyorum. Köpeklerin hikayesini de çok merak ediyorum. Hani berabersiniz hep yıllardır burada köpeklerle beraber.
Evet.
Onu merak ediyorum. Nasıl oldu yani bu köpekler seninle beraber nasıl yaşamaya başladılar vesaire. Bunları çok merak ediyorum ben.
Ben iki sefer evlilik geçirdim. Bu son ayrılışımda köpeklerden hani başladım şey yapmaya. Yavruken aldım bunu. Büyüttüm. Bir evlat gibi şimdi onlar bana.
Eyvallah. Yani insanlarla değil de onlarla mı hasbi, hasbihal ediyorsun böyle?
Tabii. Evet.
Konuşuyorsunuz mu?
Hayvanlarla mı? Vallahi beni karşıdan görüyor. Böyle el yapıyor. Pencereden perdeyi açıyor, seyrediyor dışarıyı. Gördü mü beni yoldan geliyor mu? Tamam. Hemen aşağı. <laughs>
Şimdi çok derin diyorsun ya hikayeler. Derin hikayeler. Yani hatırlamıyor mu yoksa hatırlıyorsun da dışarı mı dökmek istemiyorsun yani hikayeyi?
Çok şeyler var da hangisini şey yapayım vallahi. Unuttum artık ben hani şeyimi. Yaşadığım hayatı bile unuttum, inanır mısın?
Eyvallah.
Yaşıyoruz ama işte öylesine.
Oyalanmak mı?
Oyalanmak tabii, başka bir şey değil. Bir fiil on sene cezaevinde yattım. seksen beşte çıktım. Çıktıktan sonra ayrıldım işte ailemden, beklemedi beni. Bu durumlara düştüm. Her şeyimi bıraktım oraya. Alaçatı'dan da. Bıraktım, geldim.
Eyvallah.
yetmiş dokuzda girdim, seksen beşte çıktım.
Sebep neydi?
Uyuşturucu.
Yani
Esrar.
esrar. İçmek, satmak?
Satmaya şey yaptılar.
Hakikaten var mıydı öyle bir şey?
Vardı.
Satıyordun.
Satıyordum ama bu hani şey oldu, komple bana hani tuzak oldu.
Yani nasıl bir tuzak? Bu hikayeyi anlatabilirsin mesela.
He, bu hikaye şöyle. Ben malı, mal geldiğinde bir arkadaşım yakalanıyor içerken. Arkadaşım dediğim benden büyük, yaşlıydı. Hep hürmet ediyordum ona. Evime gelirdi, verirdim, içerdi, ederdi hani. Yakalanınca ben diyor size diyor kiloları teslim edeceğim diyor. Alıyor memurları, getiriyor. Hatay Çifte Minare Cami var. Orada oturuyordum kiralık. Memurları sipere alıyor. Eve giriyor. Bir sigara içerken memurlar içeri girdi. Ben onun hani şey yaptığını bilmiyorum. Onun suçu yok dedim. Benim ailem de vardı ortada. Bunları dedim bırakın. Neyse şeyi ben yatacağım dedim.
Öyle yattın yani.
Yani öyle hani onların şeyine harcadık kendimizi.
Yani bu buna merakın, bunu içmen falan neyden kaynaklanıyor, nasıl oldu?
Ufak yaştan beri içiyordum ben bunu.
İşte ona başvurmanın bir sebebi var mıydı?
Doğru.
Hani esrar içmenin bir sebebi yani.
Vardı tabii. O zaman yaşça bizden büyük olanlar içki alemi yapıyorlardı. Biz ufaktık. Şuradan şarap al. Giderdik, alırdık, gelirdik, bakardım sigara yapıyorlar. Al bir duman, bir şey olmaz. Ondan sonra biz olduk tam. <laughs>
Öyle yürüdü gitti sonra.
Öyle yürüdü gitti, bir daha da hani bırakamadım.
Hayatım boyunca hep oldu.
Oldu.
Ya,
Hani yok.
Peki Mehmet amca, sen hapisten çıktıktan sonra ailen yok muydu zaten? O zaman mı gitti ona?
Ailem vardı da ben cezaevinden çıktım ya. Gittim ailemi almaya, Alaçatı'daydı. Annesi dedi, sen hep içeridesin dedi, kızım dedi, mahkum hayatı yaşıyor. Öyle mi dedim, ayrılın dedi hani. İyi dedim o zaman. Çektim geldim ben hani. Mahkeme günü gittim, bir imza attım, geldim buraya. Şimdi buralarda sürünüyoruz işte.
burası senin mi?
Yok değil.
İyi. Kaç yıldır buradasın?
Hemen hemen üç sene, şey, on seneden fazla.
on seneden fazladır buradasın.
Daha evvel şu karşıdaydım.
Şu yıkılan yerde mi?
Ha. Çatısı çökünce buraya geçtim.
Buranın sahibi falan yok mu?
Var sahibi de öyle otur dedi hani.
Öyle. Eyvallah.
Camları yoktu, camlarını taktırdım işte, oturuyorum burada.
Eyvallah. Yani geceler nasıl geçiyor burada?
Geceler vallahi elektrik varken televizyondan avunuyorduk. Şimdi o da yok. Gidiyorum geceleri arkadaşın evine, orada seyrediyorum.
Elektriği de kestiler mi şimdi?
E, zaten kabloyla alıyordum karşıdan. yüz elli lira ver dedi. yüz elli lira verdim. Ara saat koyacağım dedeyim dedi. Ne ara saat koydu ne de iki ay olmadan kabloyu çekmiş.
Artık geceleri burada kalmıyor mu hiç?
Kalıyorum gece buradayım çünkü hayvanları bırakamam. Çalarlar. Kaç tane hayvanımı çaldılar zaten.
Kaç tane var şimdi?
Şimdi beş tane var.
Daha önceden
on iki tane vardı.
ben görüyordum seni hep böyle. Hepsini bir gezdiriyordun böyle.
Evet. Hepsini yetiştirdik, hani büyüttük. Ne zaman cezaevinden çıktım, suskunluk geldi bana.
Ondan sonra oldu. İçine kapandın yani.
Ondan sonra şey içime kapanık oldum.
Eyvallah.
Bir buçuk senedir oğlumdan hiçbir haber alamıyorum.
Yok haber.
Evet. kırk beş yaşında oldum. Ben büyüttüm onu.
Şimdi yaş kaç?
kırk beş yaşındayım.
Sen?
Ben yetmiş iki yaşındayım.
yetmiş iki. Hani böyle arkadaşlarınla falan illaki bir araya geliyorsundur.
Geliyorum tabii.
Şimdi böyle hani onlarla muhabbet ederken böyle bir içini döküyorsundur bazen. Yani bilmiyorum döküyor musun yani.
Hani dökemiyorum vallahi.
Dökemiyor musun?
İçime kapanıkım hani.
Yapma ya.
Ya. Yaşadığımız zaman. Paralı olduğun zaman her zaman yaşantın iyi olur. Ama para olmadığı zaman çekimser kalırsın, bir yere gitmezsin. Kendi kabuğuna çekilirsin. Bu.
Eyvallah. Şimdi ceviz dediğimiz bir ceviz içinde çok güzel bir meyve vardır. Ama o güzel meyveyi böyle kuşatan bir tane kalın kabuk vardır.
E, tabii.
Hani bizim de içimizde öyle güzel bir meyve var ama o parasızlıktan falan herhalde böyle o öyle bir kabuk yarattık falan yani gibi.
Evet. Ha. Tabii tabii. Ha.
Değil mi?
Ya. Yoksa hani bir ton yer var, gezilecek yer şey var. İnsan ister ama içimize kapanıkız. Evden, evden böyle işte.
Yani böyle değiştirmeye çabaladım.
Çay yapayım mı? İçer misiniz?
Vallahi olsa da olur, olmasa da olur, fark etmez. Sen
Çay zaten ısınmıştı da hani demlemek lazım.
istiyorsun.
Hemen
Olur olur yapalım.
oluyor. Gözlerden ameliyat oluyoruz. Bir gözden olduk, bir göz kaldı. O bitmeden otobüste biri ayağıma bastı, tırnağı kırdı. Şimdi baş parmak, dün gittim işte hastaneye. Merhemle şey verdi. Hap, onu kullanıyorum.
Öyle bir sosyal güvence falan var mı?
Yok, yeşil kart işte, başka bir şey yok. Yeşil kartla idare ediyoruz.
Şey o dönem işler nasıl yürüyordu? Senin bu şey yaptığın zamanlar. Dalga falan hikayesi.
O zaman durumum iyiydi. Çalışıyorduk. Bir sürü inşaat yapıyorduk.
Yağlı boya.
Ee, babam da, babam mesleğiydi benim hani. Kardeşim vardı. Kardeşim öldü. Allah rahmet eylesin. Hep beraber hani boyacılık yapıyorduk.
E tamam durum hani o zaman iyiydi falan filan. Hani
Durumumuz iyiydi canım. İşte bir müteahhit bizim hayatımızı kaydırdı.
ondan sonra sen başladın.
E tabi. Ben içerideyken zaten pederi şey yapıyor. Peder de inanıyor. Komşular diyor ki bize daire verdi, ona ver. Peder de tutuyor veriyor ona. Alan müteahhit tutuyor bir başka müteahhite satıyor, kaçıyor.
Ondan sonra sen bu işlere başlıyorsun falan.
Ondan sonra da biz bu şeylere girdik işte. Ama hiçbir şey de elde hani olmadı bir şey. Hep ziyan.
Ya o dönem İzmir'de yaşantı nasıldı yani? Sen nerelere takılırdın? Vakitini nasıl geçirirdin? Günler nasıl geçerdi?
İzmir'de o zaman her şey güzeldi canım, hani ne diyorsun, burada araba tutardık giderdik şeye, Karşıyaka'ya, Yamanlara gezerdik. Para boldu o zaman, şimdiki gibi değildi hani. Ya.
Şey var mıydı öyle bir ekip, takım?
Vardı vardı. Arkadaşların çoğu öldü benim ya.
İnanç falan var mı Mehmet amca?
Buyur.
İnanç. İnancın var mı?
İnancım ha, sonsuz yani. Var.
Eyvallah.
Ama camiye gitmem başka hani.
Başka bir ilişkiniz var herhalde sizin onunla.
Evet.
Allah'la.
Ha.
Yani böyle hiç şey yaptın mı, düşündün mü bu işleri? Allah meselesi, din meselesi.
Ya, gidiyorum cumadan cumaya bazı gidiyorum. Ama cumadan hani, sair günler gitmiyorum. O da bazı hani, çünkü burada malum ne banyosu var ne tuvaleti var. Hiçbir şeyi yok. Bekliyor sabahleyin şey açılsın da cami tuvalete gidelim. Yaşanacak bir hayat değil hani anlayacak.
Ama ne yapalım, buna da şükür diyoruz.
Okul falan hikayeleri var mıydı gençlikte?
İlkokul zor bitirdim hani zaten yedi senede ilkokulu bitirdim.
Bundan sonra?
Bu da dediğim işte o zamanın hani eli keyifleri bu kızlar geliyor herhalde. Aynı kız. Köpeğim. Bu da aynı. Bu cezaevindeyken çıktığımız. Bu ilk ailem. Bu da kardeşimden benim. Hatay'da otururken bira içiyoruz. Bu kardeşim.
Bu da oğlum, oğlumuzun askerlik şeyi.
Tam bu hani senin hakikaten hani böyle dibe doğru o gidişini başlatan bu kırılma noktası tam olarak öyle bir olay var mı?
Var tabii ya.
Nedir Mehmet amca? Olay.
Ayrıldıktan sonra baştan karaya vurdum ben işte ya. Düşünmüyorum hani bu, bugün buldum, bugün yiyorum, bugün şey yapıyorum. Öyle gidiyorum işte. Bu hayvanlarla sadece teselli oluyorum işte. Yoksa insan çıldırır vallahi. Yalnız başına çıldırır. Bütün komşular da diyor, Mehmet diyor hani helal olsun sana nasıl bu hayvanlarla hani. Bu, bunlar şimdi beş tane. Daha evvelden daha çok vardı. Onların sevabı da bana yeter ya. Ne yapalım?
Öyle gitmiyorlar değil mi? Hani öyle kapı falan.
Kovsan gitmez. <laughs> Derde gidecek abi. Salıyorum kapı, ben su almaya gidiyorum camiye de. Gelirken kapının önünden aşağı inmezler hani yola. Kapının önünde döner dolaşır beni bekliyorlar hani.
Kaç yıl oldu onlarla arkadaşlığın?
E işte köpekler kapıyı uğraşıyorlar açmaya. <laughs> Şey, e, en şey bunlar on sene. Ondan evvelkiler de çok ya. seksen beş senesinden beri hayvan besliyorum hani. Ondan evvel zaten ailece biz severdik hayvanları. Mesela pederle giderdik Şeye, Sındırgı'ya,
Balıkesir.
Balıkesir Sındırgı'da orayın en zengin ağanın evini yaptık. Yağlı boya. Gelirken mesela araba yemek molası veriyordu. Çoban köpeği mesela yavru görüyordum. Pedere diyordum aman alalım bunu. Alıyorduk geliyorduk. <laughs> Kırmıyordu bedeli.
Eyvallah. Sen bu cezaevine falan filan girdikten sonra o dönem peder hayatta mıydı hala?
Değildi. Pederin ölümünü ben cezaevindeyken söylemediler. Çıktıktan sonra söylediler bana. Göremedim hani.
Evet. Peder de hızlı mıydı böyle senin gibi gençlik falan?
Peder sigara içmemi bile istemezdi. Kaç sefer benim zulamı patlattı. Attı tuvalete. Ona da yalan söylüyordum. Diyordum mal benim değil başkasının, beni öldürürler şimdi. Parasını alıyordum. Tekrar alıyordum ne oluyor. <laughs> Unutkanlık şimdi çok oldu. Rıza Konyalı'nın yanında biz İlkbahar sinemasının altında pavyona çıkardık gece saat birde. Ben darbuka çalardım o zaman. Birader saz çalardı, teyzeoğlu saz çalardı.
Şimdi var mı darbuka falan?
Hepsi gitti. Hepsi gitti.
Var mıydı öyle o dönem dinlediğin, sevdiğin?
E, tabii canım, olmaz mı?
Kimleri dinliyordun?
He?
Kimleri dinliyordun o dönem?
O zaman ben de Orhan'ın olsun, şeyin olsun, hani bütün plaklar vardı. Hep ailemin orada işte bıraktım orada. Geldim böyle, kahroldum mu geldim. O kadar sene yat, tam çık. Öyle olunca bıraktım onlar eğlensin. Çay içeceğiniz mi? Var çay.
Eyvallah.
Hı.
Sen?
Sağ olun.
Şarap içtik Mehmet amca biz şimdi.
Ey yavrum.
Üstüne sıcak.
Evet, aynen.
Sigara var mı?
Sigara bitti şimdi.
Bundan beri mi sigara?
Bir tane isterim Mehmet amca sıkıntı olmazsa.
Sıkıntı olur mu ya?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar.
Ben de bir tane acaba.
Şimdi bu üç liralık kaçak sigaralar bunlar.
Tabii tabii bizimki de öyle Victor'un.
He. Ne yapacaksın? Kime canım dedimse hep canın çıksın dedi hani. Öyle oldu.
Hakikaten ama çok içe kapanık bir insansın. Hiç anlatmıyor biliyor musun?
Hadi lan, hadi lan bakayım. Hadi o tarafa. Hadi. Gel buraya gel. Gelin bakayım. He. Yapmazlar bir şey ya. He. Otur bakayım hadi. Otur. Otur. Otur şöyle. Otur. Dur. Diyor, bağırma.